Baylar bayanlar, büyük alkışlarınız sinema, dizi, tiyatro oyuncusu İlker Kızmaz.
Yarım çeyrek asırdır karavancıyım.
Ya deseydin nasıl?
Ama dedim biz
Ya Russell'cığım.
<laughs> Sen
çocukluktan beri dedim biz buna eğitiliyoruz zaten dedim.
Pazartesi günü yeni bölüm, yani
yayına giriyor.
Evet.
ilk birinci bölümden tekrar yayınlandı bak.
Para alacak mıyım?
Hayır.
Merhabalar efendim. Yoksa abi adaşım.
Hoş geldin.
Ya hiç böyle sunulmamıştım biliyor musun?
Abi işte bir ilk yapayım dedim oğlum yani hani biz bundan sonra tura giderken de seni böyle hani grubun içinde böyle lanse etmeyi düşünüyorum.
Çok iyi oldu vallahi gerçekten. Beni ilk defa gördüğüm bir yerde böyle çağırırsan çok sevinirim.
<laughs> Tamam buyur lütfen.
Evet, çok teşekkür ederim.
İlker'cim öncelikle bizi kırmayıp bu değerli vaktini bizimle ayırdığın için, bize ayırdığın için bugün çok teşekkür ederiz.
Dışarıdan geliyor.
Sağ olun. Ben çok teşekkür ederim nazik davetiniz için. Burada olmak çok güzel.
Şimdi hemen konuya gireceğim. Ne oldu? Ses gitti. S.
Tam konuya girecektik.
Tam konuya gir.
Konuya giriyorum.
Biz o zaman Yosi gelene kadar ne yaptın abi?
<laughs> Evet.
Tam konuya gir. Vallahi dış mıhraklar.
Sen
Yosi uyan.
1, 2, ses var mı?
yetiştirirsin ama ses gider. Ses her türlü gider.
Abi inanamıyorum. Peki.
Tamam, ben konuya giriyorum o zaman. İlker'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor hayat?
Merhaba. İyi İlker'cim. <laughs> Sen nasılsın?
Benim de iyi İlker'cim. Çok keyifli.
Güzel. Böyle gidecek galiba değil mi bu? İki ata, iki İlker falan.
Abi inanamıyorum ya.
Olur öyle, yapacak bir şey yok. Şimdi biz az önce karavandan bahsediyorduk. Onunla başlayalım aslında.
Evet.
S.
Senin
Hah geldim. Geldim, geri geldim.
Yosi uyandırmadık inşallah.
Geri gel.
Uyan. <laughs> Abi işte hep teknik.
Abi kalk yerine yat istiyorsun.
Yok yok iyi ben.
Tamam.
Tamam, topu sana atıyorum şu an.
Tamam. Abi şimdi ben seni uzun zamandır tanıyorum.
Evet.
Bu karavan işine nasıl bulaştığınızı biliyorum ama şimdi senin en az senin kadar bu işe baş koymuş, bu işten inanılmaz keyif alan bir eşin var.
Eşim var.
Aslı, çok da seviyorum kendisini.
Evet sağ ol, ben de seviyorum.
Buradan selam olsun. Abi bu karavancılık nereden çıktı? Bir kere önce bu doğal hayatta yaşamak nereden çıktı?
Abi o zaman ilk önce böyle her şey gaz bulutuyken oradan başlayayım.
Lütfen.
2000 yılında ben ilk karavanımı aldım işte küçük bir tane yerli bir karavan aldım.
Çok da iyi, yani 24 sene önceden bahsediyorum.
Ya hemen işte geçen 24 sene önce.
Ama be nedir ya nedir ya? Çeyrek yüzyıl.
Tabii çeyrek yüzyıl.
Çeyrek yüzyıldır karavancıymış adam.
Yarım çeyrek asırdır karavancıyım. 2000 yılında küçük bir karavan almıştım. Ondan sonra işte onu biraz büyüttüm falan. İzmir'de Güzelbahçe'de güzel bir kamp yerinde kalıyorduk. Şimdi kapandı orası, ev oldu. Ondan sonra Allah Allah hiç de <laughs> ya tesadüf.
Allah Allah, niye acaba? İmar çıktı.
Ondan sonra işte onu sattım, biraz büyüttüm falan filan derken işte 8. karavanım falan bu. Aslı'yı da ilk böyle evlendikten sonra ikna etmeye çalıştım.
Abi şimdi bu işte hanımı ikna etmeden, partneri ikna etmeden ya,
Evet. Hanımı ikna süreci.
Zor.
ilerlemek zor.
Zor.
İkna olmuş hanımla o ayrı bir paket oluyor zaten. O karavan da onun da karavanı pahalı yani falan.
Tabii. <laughs> O çünkü lükse kaçıyor artık.
Neyse lükse kaçıyor ikna olmuş hanımla beraber. İlk Sicilya'ya gittik.
Büyük bir cesaretle buradan işte Ulus'a geldik, vedalaştık. Karavanı aldım, İzmit'ten buraya geldim. Buradan direkt bastık Sicilya'ya gittik. Öyle bir 20-25 gün bir tatilimiz oldu. Karavan da 2.10 uzunluğundaydı.
Ben o karavanı biliyorum bu arada.
Biliyorsun.
Kutudan bozma moruk.
Kutu, evet.
Ama anı dediğin böyle olur.
Evet.
Tabii ki.
Bastık Sicilya'ya gittik dedi.
Bastık
Tabii ki.
Biz Bolu'ya gidiyoruz.
Sicilya'ya gittik yani.
<laughs> Yoksa bir Düzce'ye mi gitsek? Bir yıldır konuşuyoruz.
Ben sizi götüreyim abi.
Götür abi bizi.
Sen bence Yosi gizli gizli yapıyor Yosi abi bunları.
Yok abi, o benden daha fazla geziyor ya.
Adam yani
O benden daha fazla outdoorcu abi.
Paylaşmıyorum ama çok.
ben şey sevmiyorum abi. Karavanı bir yere koyup orada karavan çürüyene kadar orada kalsın. Biz de gidelim hafta sonu tatil yapalım gibi falan değil. Bir çıktığım zaman en az bir 5000 kilometre falan yapıp öyle dönüyorum Türkiye'ye.
Çok iyi.
O zaman da mesela Aslı'yla ilk gittiğimizde ilk gün kapıları kilitliyordu, camları kapatıyordu. Diyordum ki öleceğiz yani, çok sıcak. Niye?
Çünkü ne, dışarıda kurt mu oluyor? Ahu falan diyor.
Ayılar falan geziyor falan.
O çok uzmanlık alanıdır.
Bayılırım. Kurtlar, ayılar.
Bayılır. Neyse işte bizi de öyle Yunanistan'da kurt bastı bir ara böyle kalırken bir gece bu arada yani. Neyse öyle zamanla alıştı. Şimdi işte 8. karavanımızdayız. Bu sene de Haziran 20'de yola çıkıp Yunanistan'a gideceğiz. Oradan Slovenya'ya kadar gideceğiz işte. Bled Gölü'ne kadar gideceğiz.
Oo, gördün mü abi?
Evet.
Kaç gün?
Bir ay.
Bir yerde denk gelebiliriz.
Vallahi mı?
Evet işte.
Kesin denk gelelim.
<laughs> Ben
Ne zaman çıkıyorsunuz?
20 Haziran'da.
20 Haziran'da. Ben de
tamam, gitarı da alırım ben.
Öyle mi?
Öyle gideriz.
dönüşte yakalayabilirim sizi belki ben.
Dönüşte belki bir yerde kesin.
Evet yani ben hani İngiltere dönüşünde yakalayabilirim sizi.
Güzel. Bekleriz vallahi her yerde.
Şimdi karavanda ikna olduk şu an değil mi?
Öyle mi? Tamam.
Tabii.
Karavan okey.
Karavancıyım yani.
Eyvallah.
Abi karavancı ben biliyorum.
Evet.
Hayır.
Sizin olurunuzu aldıysam tamam.
Aldın canım.
Estağfurullah.
Hayır, bizim onurumuz yok. Bu işlere İlker bakıyormuş yani
Evet.
Tabii tabii tabii.
25 <laughs> senedir.
Tabii tabii.
Tabii abi yani ben.
Abi ilk karavandan beri ben varım yani.
Sicilya'ya gittim dedi. Ben orada kaldım yani şu an.
Sicilya'ya gittim. Bak Sicilya'ya gittim, Avusturya'ya gittim, Almanya'ya gittim. Sicilya'ya 4 kere falan gittim. Bir de Puglia'da dolaştım bir sene.
Ben daha Sicilya'ya uçakla gitmedim yani.
Gerçekten mi?
<laughs> Bu benim eksiğim.
Yok ben benim motorla...
Ama Bozcaada'dan hallice yani öyle
Peki
Ha eyvallah.
yani.
İlker bir şey soracağım. Ya şimdi tabii hani abi İlker bir şey soracağım
Sor abi diyormuşum. <laughs>
İkimize de böyle baksak ya abi sen.
dediğin zaman çok saçma oluyor. Şöyle diyeyim, küçük İlker bir şey soracağım.
Buyur abi. Bu arada ben küçük olmayabilirim. Sen kaç yaşındasın abi?
42, 40, 40, 42.
Kaç yaşında öyle ani sorunca kal geliyor.
Ben 49.
Bak senden büyük.
Ben evet.
Kaç?
49.
Ya saçmalama ya.
Evet.
Nasıl 49?
Tabii tabii daha küçük duruyor değil mi?
Bunu her yerde söylemem ha.
Yok söyleme.
Normalde gizli tutuyorum.
Ya bir YouTube'da bir 20 bin kişi falan izler yani. Çok bir şey olmaz yani.
İşte her yerde söylemiyorum.
Orayı bipliyoruz.
Biz bize.
Abi bir şey, küçük bir ayrıntı kimseyi söyleyeyim, 49 yaşında.
40 küsur.
Çok iyi ya 49.
Evet.
Değil mi abi?
Tabii.
Abi bu ben tamamen bak doğada yaşamakla alakalı.
Bence de.
Nasıl diri, dinç duruyor?
Evet benim idolüm kendisi benim idolümdür yani.
Yok ya.
Pozitif ama bak çok pozitif bir adam.
Evet.
Muhteşemdir yani o konuda hani Kaç senedir bizim seninle tanışıklığımız, bir 15 sene falan vardır değil mi?
Abi var, 15 yıl vardır. Ben sen işte bir ta eskilerden <laughs> tam
15-16 yıldır. Abi sen bak böyle gibi de. Sen o zamanlar çok şöhrettin, ben o zamandan <laughs> tanıyorum seni.
evet ya oyununa falan bilet alıp oyununa gelmişliğim var yani, öyle diyeyim yani.
Tamam canım, bu iyi bir şey işte yani.
Tabii.
Biletin altını çizdi yalnız yani.
Bilet alıp parasını
Tabii.
Satın aldı yani.
verip oyuna gelmişliğim var falan.
<laughs>
Peki aynı zamanda bir motosiklet tutkunluğun da var biliyorum.
Evet. Evet.
İşte niye 49 göstermediğinin aslında konusu o.
Evet.
Ruhu genç tutan bir şey var.
Abi kesinlikle kendi içindeki çocuğu bir şekilde büyütmeyen tayfadan o da benim gibi, mesela senin gibi, anlatabildim mi?
Eyvallah.
Çünkü hobisi çok olan adamın, insanın diyeyim, adam deyip seksist.
Yaşlanmaya vakit kalmıyor.
Evet abi, Haldun Hoca'nın öyle bir, Haldun Dormen'in öyle bir sözü var. Yapacak çok iş var, yaşlanmaya vaktim yok der mesela.
Evet.
Müthişmiş.
Arada yaşlanırsak yapacak bir şey yoksa
96 yaşında Haldun Hoca hala haftanın 3 gecesi dışarı çıkıyor, oyun seyrediyor, şardonesini içiyor falan ya, anlatabildim mi? Muhteşem yani. Biz 92 yaşında onunla beraber Almanya'da bir oyun oynuyoruz. Oyun bitiyor, şekerim nerede yemek yiyoruz diyor bana mesela.
hemen.
Hocam hani acaba otele gidip dinlensek mi?
Yok.
Yaşlı mı diyorsun sen bana diye bir de üstüne fırça atıyor bize. <laughs> Şimdi dolayısıyla hani motosiklet, karavan, doğada yaşamayı çok seviyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla şunun bilincinde olduğunu biliyorum ben. Hani bu dünya bizim değil. Hani ve dolayısıyla biz gelip geçeceğiz ama o ağaç bizden önce oradaydı.
Geldik gideceğiz. Evet.
Bizden sonra da orada olmaya devam edecek. Çocuğun olduğunu biliyorum.
Evet, 7 yaşında 8'e girecek kızım var.
Hadi maşallah.
Allah bağışlasın.
Eyvallah.
O bu konuya nasıl bakıyor?
O benden daha fazla bir doğa aşığı. Yani inanılmaz, hani böcekleri tanıyor, çekirgeydi, ne bileyim salyangozu, doğada gördüğü her şeyi, böcekleri, canlıları eline almayı, dokunmayı seviyor, hiçbir korkusu yok falan.
Süper.
Beni acayip mutlu ediyor. Bir de her sene biz rutin olarak Haziran ayında onun okulu kapandığında yola çıktığımız için o günleri sayıyor. İşte bugün mesela 9 gün kaldı falan diyordu yani.
Şafak sayıyor bayağı çocuk.
Şafak sayıyor. <laughs> Seviyor. Bir de yani mesela işte belki biliyorsundur, yurt dışına karavanla çıktıysan. Kampa girince hemen biz daha karavanı park ederken abi bir arkadaş buluyor kendine.
Tabii.
Geçen sene bir Alman arkadaşı vardı. Bir hafta onunla takıldılar. Ondan önce bir İtalyan arkadaşı vardı.
Anormal bir sosyal hayat zaten.
Yani biz ona şöyle yap böyle yap demeye fırsat kalmıyor zaten. O bizi alıyor götürüyor yani çocuk. Çocukla müthiş oluyor karavan hayatı.
Çok iyi, nefis.
Doğa da öyle.
Peki. Motorla var mı bu aralar gezimizi? Bu arada yeni bir motor değiştirdi biliyorum.
Evet, evet.
Geçen hafta biz Gentleman's Ride'da başka bir makine kullanıyordu.
Evet.
Sağ olsun biraz gıdıklanmayı seven bir arkadaştır kendisi.
Evet. Benim arkadaşlarım Okan var burada. Okan beni gıdıklamayı sever.
Allah herkese böyle kötü arkadaşlar versin.
Evet. <laughs> Ama işte bak mesela senle de orada yollarımız kesişti. Bir de bu şeyle, yaşla ilgili de bir süre sonra Sen daha mutlu olduğun ortamlarda bulunmak istiyorsun yani kendi yaşıtlarınla, kendi aynı zevklere sahip insanlarla. O yüzden benim için muhteşem oldu yani. Senle falan motor sürmek benim için çok ayrı bir ayrıcalık yani.
Eyvallah abi. Keyif yapıyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz.
Eyvallah.
Motorla uzun turun var mı yurt dışı?
Uzun turum yok şimdilik ama herhalde bu yaz Temmuz'dan sonra yapacağız diye bir his var bakalım.
Nereye doğru?
Karadeniz gibi görünüyor.
Oo, güzel.
Evet.
Karadeniz güzeldir abi.
Murat sağ olsun bizi gaza getirdi.
Yayla. Murat, şimdi abi...
Murat Yazıcı mı?
Murat Yazıcı.
Yo, hayır. Murat Yazıcı mı? Ha, Yazıcı.
Yazıcı yazıcı.
Bu arada İlker de beraber gideceğiz seninle. Murat Yazıcı'nın orada enduro yapıyor.
Evet orada,
O
Öyle mi?
evet bindik orada
da enduro yapıyor.
Ha.
beraber sürdük motor Murat'la. Çok severim.
İlker Kızmaz her masada.
Her masada varım.
Bravo ya.
Evet.
Abi bak diyorum sana.
Şimdi benim spesiyel var, onu oraya götüreceğiz.
Evet.
Orada bırakacağız.
Tamam.
Orada bineceğiz.
Güzel.
Demek ki birlikte bineceğiz yani aslında.
Tabii.
Birlikte bineceğiz.
Hayır.
Bunu sahnede öğrenmek de bir <laughs> garip oldu.
Biz kendi aramızda konuşuyor gibi oldu burada.
Evet.
Evet, eyvallah.
Peki abi dedim ya hani işte bu hayat, bu dünya bizim değil.
Evet.
Efendime söyleyeyim, bir sürdürülebilirlik sürdürme yapmamız gerekiyor. Atık konusuna ne kadar dikkat ediyorsun? Hani bu kadar doğada yaşayan bir, özellikle karavancı olarak. Çünkü İlker'le hep konuştuğumuz bir şey bu bizim. Hani karavan sahibi olmak başka bir şey. Karavancı kültürüne sahip olmak bambaşka bir şey.
Evet.
Ya parasını ödeyince karavanın oluyor.
Evet.
Karavancı olmuyorsun, karavan sahibi oluyorsun.
Karavan sahibi oluyorsun.
Evet. Ama yaşamayınca evet.
Ama bunun arkası çok dolu bunun aslında.
Yani ben bu atık konusunu çok önemsiyorum. Kızımdan da dolayı ona gelecekte güzel bir dünya bırakmak, kendi payıma, kendi adıma ne kadar az zarar verirsem dünyaya o kadar iyidir diye düşünerek. Hatta karavanda kullandığım kimyasalları da organik olarak tercih ediyorum. Onları bir yıl geçmeden bozuluyor, yenisini almam gerekiyor falan ama önemli değil. O su da neticede doğaya karıştığı için onlara da dikkat ediyorum. Oradan çıkan atıklara da dikkat ediyorum. Evde de öyle bir sistemimiz var. Naz zaten okuldan dolayı bunu çok iyi kavramış ve benden daha iyi yönetiyor bu konuları.
Baba ne yapıyorsun falan filan diye hani.
Evet. Baba oraya atılmaz falan filan diye. Aa buraya çöp atmışlar, pisler falan diye böyle <laughs>
Süper abi.
Evet.
insanları böyle ezen bir tarafı var yani. O konudan şanslıyız. En azından okulda da bizim çevremizde de çocuklar böyle büyüdüğünü hissediyorum ama bazen işte kamp için ya da karavanla doğaya çıktığımızda inanılmaz görüntüler görüyorum. O benim biraz canımı sıkıyor açıkçası. Alışmakta zorlanıyorum yani insanların bu şeyine.
Peki şunu soracağım. Abi şimdi hani karavanda kalıyoruz.
Evet.
Doğada uyanıyoruz. Börtü, böcek, kuş sesleri falan filan. Yalan söylemeyeyim. Ben normal zamanda bir apartman dairesinde yaşıyorum. Yani bir bahçe katı, bir müstakil şey.
Evet.
Sonrasında eve döndüğüm zaman böyle o duvarlar falan benim üstüme üstüme geliyor. Bu yetişkin halimle. Mesela karavan bir ay tatil yapıyorsunuz, dönüyorsunuz. Neydi kızın adı?
Naz.
Naz. Mesela Naz Bir söylenme var mı? Öf, geldik yine baba. Niye bu kadar erken döndük?
Abi hep bir dönüş yolunun o şeyi var ya, bir hani dönüyoruz o yol bitmiyor ya mesela böyle hani hep.
Giderkenki motivasyon çok güzel çünkü.
Evet yani o yol bitmiyor yani keşke 2 gün daha kalsaydık diye hep dönüyoruz. O yüzden böyle dönüşte alışması zaman alıyor. Çünkü hep karavanın önündeyiz, dışarı çıkıyoruz, koskocaman bir alan var, istediği kadar karavan olsun. Denizi var, ormanı var, ne bileyim dağ bayıra çıkıyoruz falan filan.
Bir kere korkunç bir özgürlük.
Tabii.
Hani ben herhalde Naz sabah çıkıyor, akşama kadar kampın içinde araki bulasın.
Tabii yani işte bir bakıyoruz sahilde, bir bakıyoruz karavana gelmiş, bir bakıyoruz arkadaşının karavanın önünde ya da o gelmiş oluyor falan. Yani herkes şeyi merak ediyor mesela, çocukla yapmak zor değil mi falan. Çocuğun bizle yapması zor olabilir yani.
Çünkü şöyle bir şey yok mu abi bak.
<laughs> Çünkü o daha rahat ediyor.
Abi muhteşem bir şey değil mi?
İnanılmaz kaynaşıyor çabuk.
Bak şimdi bak. Karavanla yurt dışına gittin. Hani 58 milletten insan var.
Tabii.
Almanı, İzlandalısı falanı filanı.
Tabii.
Hani çocuk kendini bir anda ya bizim mahalle hiç böyle değil. Burası Birleşmiş Milletler gibi.
Birleşmiş Milletler.
Tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Bende de şey oldu mesela karavanla Aladağlara gittim ya geçenlerde.
Abi. Hı hı.
İşte gittik, işte kurtların ulumasına uyandık, işte ne bileyim odunlar topladık, kestik. Yani süper o jungle'da süper lüks bir konforla kaldık aslında. Sıcak suyuna kadar var. Trekking yaptık 5 saat döndük işte o yıkandık mis gibi falan.
Her şey var.
Ama döndüğümüzde de şöyle oldu. Eve girdik. Evin neredeyse işte holü kadar falan bir karavandayız yani bir haftadır.
Tabii ki abi.
Abi ev git git bitmiyor. <laughs>
Ne gerek var bu kadar eve falan.
Yani yatak odasına git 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 bitmiyor. Arka oda, çalışma odasına git git bitmiyor. Şimdi mesela oradan bir şey almam lazım. Of kim gidecek ya oraya kadar falan. <laughs> Çok uzun.
Abi işte bu
Çok.
Karavanda öyle değil. Şuradan.
Karavanda böyle abi. Çok kolay.
tembellik loading.
Evet ya ben İzmir'de kampta kalırken abi o zaman 5 yıl falan full karavanda yaşadım. Evim falan yoktu.
O sen bayağı yaşamışsın.
Ha, evet 5 yıl full yaşadım. Her sene yazın abi tek alışverişim şu oluyordu. Terlik, şort, tişört. Ya onu da 3 tane falan alabiliyorum. Çünkü yer yok yani.
Yer yok oğlum, nereye?
Nereye koyacaksın yani karavanda?
Hani karavanda neye ihtiyacın var? Ya smoking fena olmazdı cümlesi <laughs> saçma olur yani.
Ya nereye yani? Ya mont koyuyorum mesela. O montu hiç giymeden geri getirip eve tekrar asıyorum yani.
Yani genelde tatillerde öyle olur ya. Dünya kadar götürürsün, hiçbirini giymezsin,
Evet yani. Hiçbirini
Abi tabii ki ya,
getirirsin.
giymezsin.
tabii ki. Peki bu aralar ne var?
Bu aralar
Proje bir şey var mı? Hani yaz dönemi gerçi ama.
evet bir reklam kampanyası yaptık işte bir giyim firmasıyla, erkek giyim firmasıyla Smokin.
Hayırlı olsun.
O işte bu Haziran'ın 13'ünde onun bir son lansmanı olacak. Ondan sonra o bitiyor. Ağustos ayında falan güzel bir işe başlayacağım diye umut ediyorum. Şimdi masada.
Görüşmeler var.
Şimdi görüşme bizim işler böyledir.
Görüşmeler devam ediyor.
Görüşürsün, görüşürsün son dakikaya kadar. Hatta ben de artık şöyle totem yapmaya başladım. Görüşürken hani kimseyle paylaşmıyorum. Hani bunun adı nazar değil de totem diyeyim ben ona, anlatabildim mi?
Evet.
Çünkü abi görüşüyorsun, görüşüyorsun, son anda böyle bir anda bir şey oluyor.
Totem.
Abi olmadı, iş hayata geçmedi.
Ya senin içine sinmiyor falan.
Ya senin içine sinmiyor ya başka bir şeyler oluyor falan bilmem ne derken efendime söyleyeyim abi saçma bir şey oluyor. Yani dolayısıyla söyleme, totem yap.
Evet, evet.
Olduğu zaman zaten sosyal medyadan her şeyimizi paylaştığımız için sağ olsun Emineciğim burada her şeyi bizimle hani sabah kalkar kalkmaz paylaştığı için olaya vakıf oluyoruz.
Evet. Hemen belli oluyor. Evet. Herkes her şeyi öğreniyor bir anda yani.
Seni lanse ederken demin sahneye dedim ya, roldaşım benim, beraber aynı filmde değil ama Atatürk oynadı iki farklı projede.
Evet. Evet. Evet.
Benim için eminim ki senin için de öyleydi. Çok gurur verici, çok bambaşka bir projeydi. Ne hissettin? Yani hani bu ülkenin kurucusu, bize bu ülkeyi hediye eden diyebileyim.
Evet.
Ama bir de şimdi çocukluğumuzdan beri de içimizde büyüyen bir
Evet.
Evet.
paşa var yani.
Evet.
O çok ilginç bir his olsa gerek.
Bununla ilgili tam o hisle ilgili bir şey anlatayım. Russell Crowe Türkiye'de film çekmişti abi.
Evet.
Water Diviner.
Adam Water Diviner. Orada da bir Atatürk rolü var ama kısa bir rol. O da kim oynar kim oynamaz falan diye böyle bakarken işte beni göstermişler. Sonra gelsin görüşelim demiş. Gittim kendisiyle oturduk böyle bir saat falan sohbet ettik, konuştuk falan. Bana şöyle bir soru sordu.
Çok affedersin, bir parantez gireceğim. Bunu yapmazsam o. Yani İlker şey dese ya, ben Atatürk'üm, ben niye gidiyorum? Onlar gelsinler.
Onlar gelsin falan. <laughs> Evde ağırlayayım falan.
Kimse şaşırmaz.
Çok enteresandı yani herkes gitti, ikimiz baş başa konuşuyorduk falan. Nasıl dedi hazırlandın role dedi. <laughs> Biz de biliyorsun abi bugün set, bugün
Bugün set mi?
Mangalda.
sözleşme, yarın set.
Bugün set mi? Gece telefon, abi yarın 7'de set var.
Evet.
Evet. Nasıl hazırlandın role?
Ya ben ilk oynadığım işte, evet.
Mangalda.
Çanakkale 1915 filmine şöyle gittim ben. Beni görüşmeye çağırdılar. Ertesi gün saçımı boyamaya kalktılar. Boya olmadı. Bir sonraki gün set var. Ne yapacağız diye şaşırdılar. Ben dedim ki direkt kalpak giyeyim, bir daha hiç çıkarmayayım.
Tabii.
Enveriye'yi giyeyim çıkarmayayım, öyle kabul ederim dedim. Öyle yani lens bile takmadım. Gözüm de renkli olduğu için. Adama bunu anlattım. Adam böyle baktı bana. Nasıl dedi ya böyle bir şey.
Ya deseydin Russell.
Ama dedim biz
Ya Russell'cığım.
<laughs> Sen de.
çocukluktan beri dedim biz buna eğitiliyoruz zaten dedim.
Tabii ki.
Biz biliyoruz her şeyi. O yüzden çıktım oynadım dedim. Adam böyle bir şaşırdı, vay be falan dedi. Beni bir takdir etti yani sağ olsun kendisi yani.
Ya işte bu da milyonda bir kişi de olur
Tabii.
Abi bak şimdi.
işte yani.
O da bana denk geldi.
Evet.
Şimdi bak çok güzel, nefis bir anekdot, nefis bir anı.
Evet.
Evet.
Şimdi Amerikalı'da, Avrupalı'da sistem var, tamam mı? Russell Crowe, yani İlker.
Kaliforniya doğumlu olsa ve Hollywood'da iş yapıyor olsa dese ki yani İlker'cim 2025 Ağustos'ta biz bu filmi çekmeyi planlıyoruz.
Bunun bir hazırlık süreci olacak.
Hmm.
Lütfen hazırlan falan bilmem.
Tabii.
Ki bizde öyle değil ki, dediği gibi hani bugün telefon yarın set bizde.
Set yani.
Bir de abi şimdi
Bugün birazdan bir telefon gelip yarın çalışmaya başlayabiliriz yani.
<laughs> dünyada karakter isim çok. Hani bir siyasi, bir politik, birini oynayacak olsan işte figüre girersin, role girersin, siz daha iyi biliyorsunuz, hazırlanırsınız falan. Şimdi öbürü duygu durumu. Yani Atatürk olayı bir siyasi karakterin <laughs> çok üstünde bir durum yani.
Evet. İki kere oynadım işte. Bir kere Çanakkale'yi anlatan bir hikayede oynadım. Bir de daha sonra Ya İstiklal Ya Ölüm diye bir TRT'de bir dizi yaptık. O da İngiliz işgalinden sonra İstanbul'daki Büyük Millet Meclisi, İstanbul'daki meclisin Ankara'ya taşınmasını konu alıyordu. Tabii biz hani kitaplardan falan biraz duruma hakimiz ama tam olarak nasıl olduğunu anlamıyoruz. Bütün o organizasyonu 60 günde yapmış adam. Yani buradaki milletvekillerini, Anadolu'daki milletvekillerini, Ankara'dakileri orada bir direksiyon kursunda toplayıp Büyük Millet Meclisi'ni orada böyle bir yıkık dökük bir tane binanın içinden yaratmışlar. 60 günde herkesi taşımış, bütün o yol operasyonları, haberleşmeler, yollarını kesen insanlar, onlarla mücadele, meclisin açılması falan 23 Nisan 1920'ye gelene kadar o bütün şeyi gerçekleştirmiş.
Tabii tabii.
Biz onu adam 60 günde yapmış. Biz 75 günde dizisini çekemedik.
<laughs>
Öyle diyeyim yani. Hani o 90 gün falan sürdü o diziyi çekmek ve ben böyle akşam program geliyor işte, set programı geliyor, ertesi günün programı.
Tabii abi tabii.
Bir bakıyorum 18 sayfa setim var. Çalışacağım, 18 sayfa işim var.
Ezber yapılması lazım falan.
Ve abi bir de benim olduğum yerde kimse konuşmuyor.
Strese bak oğlum. Tabii tabii.
<laughs> O çok çok fenaymış
Ha bir de şey değil ki.
Konuşmuyor, bir tek ben
bu.
Abi bir de şöyle bir durum var.
konuşuyorum yani.
Hani ağzıma böyle oturdu ben bunu değiştireyim mi diyemezsin yani, anladın mı?
Yok. Ya ben nutukla bakıyorum böyle.
Hani Aşkı Memnu çekmiyoruz ki kardeşim.
Nutukta böyle bir şey. Tabii abi. Ben bunu böyle söylesem olur mu falan. Abi yapamıyoruz onu falan diye. Ona da alıştım. Böyle Yasin Uslu çekiyordu. Şey vardı, sümen vardı abi. Senaryoları böyle koyuyordum, bakıyordum, böyle okuyordum, ezberliyordum. Kapatıyordum, oynuyordum. Öbür sahne diyorlardı. Açıyordum, onları yırtıyordum. Öbür sahneye koyuyordum. Böyle böyle çektik yani. Ama gerçekten zor işmiş, biz onu demesin.
Kimse oyunculuk kolay demesin. Çünkü benim bakkal şey diyor. Abi iyi be, gidiyorsun orada iki laf alıyorsun, indiriyorsun maniyi diyor.
Abi şurada bir arkada dursana falan desen adama acaba.
Peki bir şey soracağım. Sen Aşk-ı Memnu'da oynadın.
Aşk-ı Memnu'da ben oynadım. İlk Aşk-ı Memnu'da.
İlk yani
Ya ikinci. Müjdat'ın olmadı.
tamam Müjdat'ın ilki Müjdat'ın oynadı çünkü.
Evet.
İkinci Aşk-ı Memnu'da oynadın.
Sana kötü bir haberim var. Pazartesi günü yeni bölüm,
Yayına giriyor.
Evet.
yani birinci bölümden tekrar yayınlanıyor. Bak.
Para alacak mıyım?
Hayır.
<laughs>
Heyecanlıyız.
<laughs>
<laughs>
Güzel.
Ay kaç sene oldu?
Acaba finalinde ne olacak ya?
Başlayalı kaç sene oldu? Bitimini sormuyorum.
2008'de başladı. Ben Nefes'teydim. Nefes'ten gelip Aşk-ı Memnu çekip geri dağa dönüyordum. 2008'de başladı. Kaç yıl olmuş oluyor? 16 yıl.
2008, 16 yıl. Bak bilenler bilir, bilenler bilir.
16 yıl. Ben bayağı yaşlıyım aslında.
Adam geri gitmiş. Benjamin Button gibi.
Tabii tabii, aynen. Bak Aşk-ı Memnu'da bundakinden, şu andakinden daha yaşlı durabilir.
Duruyorum evet.
Sakalları kes, bugün daha genç.
Daha gencim. Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. 2008 hani her sene Kanal D'de tekrar hani raftan kaseti çıkarıp Betamax'ı koyuyorlar.
Oluyor.
O zamanlar böyle HD yayınlar bilmem neler yok falan.
Aktarmışlardır ya belki.
Belki aktarmış olabilir. Hani bizim kasetlerde drop olma ihtimali var. Drop dediğim şey yani o hani eski yani böyle çizikler falan
Takılma.
Çizgiler.
olma ihtimali var.
Böyle.
Fakat çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Ne kadar iyi bir iş ki.
Evet.
Bugün tekrar birinci bölümden pazartesi günü itibariyle başlıyor. Yazların en fazla seyredilen işi.
Evet. O gün ya Perşembe günü aynı gün aynı saatte yayındayız.
Ya bana desen ki hangi dizileri hayatın boyunca seyrettin?
Biliyorsun.
Yani hemen hepsini. Avrupa Yakası, Prison Break, Aşk-ı Memnu, <laughs>
Evet. Evet. Evet.
İlk üç iyiymiş abi.
Hiçbir zaman bitmez abi.
Breaking Bad. Yani ilk dörtte yani.
Hiçbir zaman bitmez.
Tabii abi. Tabii yani. Hani bak hani IMDb'de ilk 250'yi açıklıyor ya sinema filmi olarak.
Evet abi.
Hani böyle bir dizi, yani TV episode listesi olsa ilk 5'te garanti var.
Kesin. Bir de şeyin bir profilde değilim ki ben yani ya da bizim gibiler.
Evet.
Hani bakalım ne yapmış acaba bak tüh tüh falan. Yani biz abi biz ne bileyim kaldık orada yani.
Evet. Abi herkes 50 kere izlemesine rağmen herkes izliyor. Ben hala şaşırıyorum. Benim hala izlemediğim bölümler var. Setteydim, oradaydım, buradaydım, gidemedim falan. İzleyemedim. Mesela 76 bölüm falandı galiba. Ben bir 30 bölümünü görmemişimdir.
Abi nasıl göreceksin?
Yani çalışırken denk gelmedi yani izleyemedim. Sonra ara ara da evet.
Haftanın 5 günü sete gidiyorsun. Hani ve hakikaten pert gibi yatağa düşüyorsun. Patates çuvalı gibi.
Ama böyle mesela yıllar içinde arada yakaladıkça bakarak tamamladığımı düşünüyorum yani. 16 yılda.
<laughs> Puzzle gibi.
Puzzle gibi. <laughs> O boşlukları doldurdum.
Peki İlker bir şey soracağım. Oyunculuk serüveni ne zaman başladı?
İlkokulda başladı abi. Bir sınıf arkadaşım bir şiir okuyacaktı. Bir ront gibi bir şey yapacaklardı. Hastalandı. Öğretmenim de sen ezbere biliyorsun sen çık dedi. Öyle başladı.
Aa bayağı quiz show'daki hikaye gibi.
Ta ilkokulda. Tabii tabii. Aa, şu çocuk gelsin falan diye.
Yedekteki dansçı Aslı düşüyor, ayağını burkuyor, yedekteki dansçı çıkıyor.
Tabii tabii. O çıksın falan. Öyle başladı. Sonra işte ilkokul, ortaokul, lise falan İzmir'de çeşitli hiç seyircisi olmayan özel tiyatrolarda oynadım.
Kulübe hoş geldin kardeşim.
Evet.
Hep böyle mi olacak aga bu diye.
Evet abi. Şeyde oynadım. Konak Belediye Tiyatrosu, Büyükşehir Belediye Tiyatrosu. Sonra İstanbul'a geldim. İlk işimde Suna Pekuysal, Toron Karacaoğlu'yla beraber Özkan Uğur, Derya Baykal falan oynuyordu.
Üf. Üf. Kadroya bak.
Yeter Anne diye bir dizi vardı. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum ben o işi.
Belki oynamışsındır bile yani.
Hatırlıyorum. Yok oynamadım ama biliyorum, hatırlıyorum.
Orada işte Suna Pekuysal'la beraber böyle bir iki günlük bir serüvenim oldu. Öyle başladım. İlk kamera önüm.
Suna ablayı çok iyi tanırdım ben rahmetliyi.
Evet yani. Çok güzel zaman geçirmiştim yani 2 gün.
Analım. Abi bak o ustalarla çalışıyor olmak falan filan muhteşem.
Evet.
Ben son filmimi Şener abiyle çektim. Şener Şen'le çektim.
Hadi buyur. Deveden büyük fil var abi.
<laughs> Ben orada şeyi merak ediyorum. Mesela sizin sektörünüzde değilim ama hani çok uzakta da sayılmam. Birkaç yapımcılığım oldu falan. Şöyle bir şey. Mesela ben oyuncu değilim ya da Ahmet, Ayşe falan neyse oyuncu olmayan biri. Hakikaten Şener Şen gibi, Haldun Dormen gibi birisiyle bir planda denk gelse ya da bir tiyatro sahnesine hakikaten başkalaşır mı? Yani olmayacağı kadar olmayacağı şeyleri yapar mı?
Ne açıdan? Oynarken mi?
Yani atıyorum oyuncu olmayan birini çıkar kamera önüne, hadi oyun kayıt bilmem ne deyince tutulur ya böyle.
Tabii.
Ama karşısında çok iyi bir profesyonel olunca rahatlar mı?
Yani o profesyonel tutumuna bağlı bence.
Karşı dediği doğru, şimdi onu söyleyecektim.
Ben yani evet.
Lütfen sen söyle.
Biz mesela Suna Hanım'la Toron Bey'le bütün iki günüm benim dolu dolu onlarla yani koluma girip beraber ikisini de yemeğe götürüyordum falan. Beni çok güzel şey hem motive ettiler, hiç oynuyormuşum gibi hissettirmediler. Bütün o stresimi aldılar. O kadar mutlu ettiler ki ben bundan sonraki hayatımda böyle olacak diye. O da
Ah kardeşim benim, seni rüyadan uyandırmak istemezdim.
evet.
Kırmışlar.
Ya <laughs> öyle girdim.
Aa ne güzel bir ortam, yaşa tarikat galiba burası diye.
Ya ne güzel ya insanlar falan diye. Sonra neler oldu da.
İncinmişsin dedi diyor. <laughs> İncinmiş.
Şimdi bak dediği şey çok doğru.
İncindim de sonra.
Bu karşı taraftaki sen hani ustan, abin, senden daha profesyonel olan kişinin sana tutumuyla çok alakalı. Aynı şeyi söyleyecektim.
Tabii.
Şener abi de öyle mesela. Hiç hani tırnak içinde söyleyeyim. Hani genç amatör oyuncuyu ezmemek diye adlandıracağımız.
Evet.
Şener abi de öyle. Şener abi ezber geçelim. Yosef'ciğim bir kahvemi için ben senin karavana gelirim falan yapıyordu mesela. Yani Şener abi sen niye geliyorsun?
Mükemmel.
Ben gelirim diyordum. Ben gelirim oğlum falan.
Estağfurullah falan.
<laughs> Anladın mı? Yani karşıdaki dediği gibi ben mesela start olarak hani Suna abla, Toron Karaca falan bunlar tiyatro kökenli, sahne kökenli, adap bilen insanlar olduğu için hani çok iyi bir başlangıç.
Evet. Tabii. Sonra ben Ahmet Uğurlu'yla da Ahmet abiyle de oynadım. Rahmetli, Allah rahmet eylesin.
Rahmet eylesin.
Daha yeni kaybettik. Ondan sonra Rutkay abiyle de oynadım. Rutkay Aziz'le de beraber oynadım. İkisiyle de baba oğul oynadım. Ya bambaşka bir duygu şey olarak. Bir gustoları var. Bir sana nasıl hitap edeceğini ya da seni nasıl motive edeceğini çok iyi biliyor. Ve sana bir şey öğretiyor yani hayatla ilgili yani.
Tabii tabii tabii. Mesela Rutkay abi çok enteresandır. Şöyle söyleyeyim.
Bak, senden küçük olmasına rağmen şey der. İlker, siz ne yapıyorsunuz bugün der. Mesela İlker olarak isim olarak hitap eder ama sen demez mesela.
Evet, evet, evet. Sen diyemezsin yani. Sen de sen diyemezsin Rutkay abi.
Şimdi bak bu dediği gibi yani sen zaten yaş olarak şey olarak sen diyemiyorsun zaten.
Diyemezsin.
Hani o seni senden küçük bir insana bile hani dediği gibi başka bir gustoları, başka bir şeyleri var.
Ya biz bir Fenerbahçe maçı izlemiştik. Bursa'da çekim yapıyorduk abi. Fenerbahçe maçı izliyoruz, viski içiyoruz falan filan. Rutkay abiyle masadayız. Ben, Rutkay abi, Burak var, Burak Altay tanırsın, üçümüz. Ya nasıl izleyeceğiz yani? Böyle bir...
Ya Rutkay abinin yanında nasıl küfür edersin mesela, anladın mı?
Yani o rahatlayınca biz de böyle hani yürüdük falan.
Ama o içindeki canavarı salıyor maç seyrederken.
Böyle tabii canım, inanılmaz bir insan. Kendisini de almış olduk.
Abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet ya.
Sağ olasın. Çok
Evet.
Ayağına sağlık.
keyifliydi.